Ve sırada bir Türk sanat müziği eseri var. Sayın Bülent Ersoy'un güçlü sesi ve yorumuyla hafızalarımızda yer eden sözü ve müziği Suat Sayın'a ait Ölmeyen Şarkı adlı eseri seslendirmek üzere Mustafa ve Ahsen geliyor efendim.
Benim bu yarışmaya katılma amacım annemin ayağa kalkmasıydı. Geçen hafta ikinci bölümde beni izlerken yatağından koltuğuna kadar yardım alarak yürümüş.
Ahsen arkadaşımın annesinin hasta olduğunu biliyorum ve ben geçen hafta birinciliği tattım. Bu hafta da Ahsen'in birinci olmasını istiyorum. Annesine de buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bir an önce sağlığına kavuşmasını temenni ediyorum.
Annem, Mustafa arkadaşımla düet yapacağım. Beni izlerken bize ulaşmak için o televizyona mümkün olduğunca yaklaşmaya çalış.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ahsen'e aşkını itiraf edenler de vardı. Mustafa'ya da yine aynı şekilde. Sizinle başlamak isterim ben eğer siz de isterseniz.
Beğenmedim.
Öyle mi? Peki.
Evet. Çünkü biraz önce ne söylemiştim? Sesin uyumu çok önemli. İşte söylediğimi 10 dakika sonra örneğini gördünüz. Çünkü çocuğun sesi daha dik bir ses. Ortalarda seyrediyor. Hanımefendinin sesi pes. Kaç ses çaldınız? 5 mi 4 mü? 5 ses. Buyurun. İşte söylediğimin somut bir göstergesi. Uyumsuzluk.
Bu yüzden
Bu halbuki uyum içerisinde olması lazım düetlerin. Birdenbire o şarkının başında zaten diki alması, çünkü pesi çocuğun yok. O beş sesin aşağısındaki pesi basamıyor. Yani onun için dike çıktı oğlan. Daha Bismillah diye böyle olmaz. Düetin o içeriğini tamamıyla bozdu. Artı siz şarkıyı tam ezberlememişsiniz. Son sınıf öğrencisi hanım. Efendim, yanlış okudunuz. Süheyla orada, duymuştur o da, hocanız da zaten. Efendim, Bir tek şarkıyı eğer ki nasıl oluyor da yanlış okudunuz o sözü, onu da bilmiyorum. Siz acaba, yalnız şöyle insanların üzerine gidiyorum şimdi söylüyorum. Acaba siz notayı yazarken, verirken alttaki yazmış olduğunuz sözler mi hatalı da çocuklar öyle orijinal, benim okuduğum gibi. Ben öyle okumadım. Ondan sonra bir iki baskınızda yine bir şey, onu dinleyin göreceksiniz. Bir terslikler oluştu, bir detone. Halbuki sizden ben çok eminim.
Evet.
Gözüm kapalı size numara veririm her seferinde hiç dinlemeden nasıl olsa bu onluk okumuştur diye, ama ne yazık ki yine çok güzel okudunuz. Fakat ne yazık ki böyle bir düette bir bayanla olmayı seçtiniz. Takdir hakkınızı kullanıp lisanı münasiple terbiye çerçevesinde hocanız hanımefendiye bunu söyleyecektiniz. Süheyla çok yumuşak bir kızdır. O sizi dinlerdi.
Dinlerdim.
O size anlayış gösterirdi. Niye kendinizi harcıyorsunuz çocuğum? Ben Gökhan Sezen'e de söylüyorum. Kimseyle böyle ayıp olacak, efendim yanlış anlaşılacak diye ödün verilmez. Kendisinden hasıl olduğunuz ananız olsa asla ve asla ödün veremezsiniz musikide.
Aynen. Ne güzel konuştunuz ya. Doğru söylüyor.
Günah değil mi? Sana günah değil mi? Soruyorum ben şimdi sana çocuğum.
Neden böyle sinirlendi?
Günah değil mi?
Çünkü seni hakikaten en büyük favorisi olarak hep söylüyor içeride. Yani Mustafa benim favorim diyor.
Hocam bir ses yukarı aldık. Ahsen Hanım'a tiz geldi.
Ahsen Hanım'a tiz geliyorsa gelebilir.
Ama sen yani Ahsen için
Sana da pes geliyor. Ortayı
Bana da pes geldi.
kendine mi? Ha.
bulacaksınız. Öyle sen Ahsen Hanım'a çalışmaya devam et o zaman.
Ya.
Ya seni yaktı.
Başarılı olursun.
Seni yaktı.
Şimdi alacağın numarayı Ahsen Hanım kurtarabilecek mi? İkiniz de yanacaksınız.
Mustafa herkesin anlaması için ne olur şarkının girişini yap hemen bana. Hemen. Sesi aklında mı sesi?
Ya yapsa ne olur, yapmasa ne olur.
Hayır bir şey çok az.
Sen de boş konuşma Allah aşkına. Yaptıklarını yaptılar zaten.
Peki.
Şimdi yeni yaptı diye yeniden numara mı vereceğiz?
Hayır, acaba pes okursa orayı daha hoşumuza gider mi?
Hadi canım bırak bunları boş. Pes okusa dik okusa ne olacak?
Peki. Tamam peki.
Oldu bitti geçmiş ola. El Fatiha.
Tabii üzüldü yani seni çünkü çok hakikaten.
Bu çocuğa sana günah. Orhan sen konuş, benim ellerim titremeye başladı.
Bu düet kız sesine göre düzenlenmiş. Ondan dolayı Mustafa burada tam performansını gösteremiyor. Mustafa fedakarlık yapmış sesine göre. Yok, ton olarak söylüyorum.
Şöyle hocam,
Ses tonu olarak söyledim.
bütün düetler genel olarak bayan seslerine göre orta yol bulundu. Ben dün evet 4 ses denedim. Hatta Mustafa kardeşim de ilk bölümü bugün provaya kadar pesten okuyordu. Fakat bugün kendisi ben dikten okumak istiyorum dedi. Evet, bana anlayış gösterdi. Çok teşekkür ederim. Ama 4 ses gerçekten çok bana dik geldi. Yani hocamdan geçtiğim için eseri 4 sesi burada okumayı gerçekten cesaret edemedim. Çünkü çok dik geldi. Onur hocama da söyledim. Hatta dedim ki çok dik. 5 seste en azından orta bir noktada buluşabiliyoruz Mustafa'yla.
Beş ses orta nokta mı çocuğum?
Hocam
Tamamen size çalışılmış burada. Orta nokta falan değil. Tamamen size çalışılmış ve bu çocuğun başı yendi.
hocam bize çalışın, bana çalışılmış.
Aynen.
Bravo. Devam et sen çocuğum. Devam et.
Ben devam edeyim yine Bülent'ciğim. Yani neyse, burada böyle bir anlaşma olmuş.
Yapıldı artık. Olmuş bitmiş.
Demek istediğim şu. Bu hanım sesine göre bir tondu. Bu erkek sesine göre bir ton değildi. Ton derken ses olarak, Türk müziğinde ses deniyor da ben ton demeyi daha uygun olarak görüyorum.
Ton ton.
Bu Batı müziği, Batı terimi ama daha uygundur, daha tamdır. Ton olarak şimdi Mustafa kendi tonundan okusa farklı okur. Tam tondan.
Allah Allah kaldırır ayol.
Hem de canavar gibi okur. Şu anda böyle düet için böyle bir karar vermişsiniz. Böyle bir yorum çıktı. Kötü anlamında söylemiyoruz. Sadece teknik olarak, teknik bir konu bu.
Olan oldu.
Bu teknik konuda performans, Mustafa'nın performansı ortaya gereği gibi çıkmamış. Bunu söylemek istedik. Yoksa Mustafa dediğim gibi canavar gibi okur bunu. Zaten yine kızımız da güzel okudu da bir küçük detone vardı bazı yerlerde. Yoksa Mustafa'ya şimdi burada puan vermek de gerçeğini görmediğimiz için zor ama şu anki duruma göre vermek durumundayız.
Tabii.
Mecburen. Onun için demek ki bir dahaki sefere bunlara dikkat ederek daha çok çalışmalıyız.
Ağzım varmıyor.
Daha farklı kombinasyonlara girmeliyiz.
Annem ölsün ağzım varmıyor.
Daha bir dahaki sefer. Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Aynen.
Ne diyorsun?
Katılıyorum.
Ağzım varmıyor kötü bir şey vermeye.
Ama hocam bu geceyi tövbe tövbe tövbe.
Annemi diri diri gömeyim ki ağzım varmıyor yani.
Tövbe, tövbe.
Tabii.
Yazık, yazık ya.
Keşke şarkıyı falan değiştirseydiniz ya. Olmadı yani, sen bir yukarı... Olmadı mı?
Ya kardeşim,
Bir tek biz değiştirmedik Demet Hanım. Şarkımızı da eşlerimizi de.
İddialısınız yani.
Yok hani biz şey olmak istemedik hani, değil mi Mustafa?
<laughs> Sivrilmek istemediniz.
Yük olmak istemedik. Bir de
Evet.
Ama Mustafa'yı yaktın be ah sen be.
hocamızın filmini falan da izledik. İnanın Demet Hanım, ben mesela yengemiz dans etmemizi istememiş. Biz orta yolu bulmak için dans etmedik.
Aa!
Hani hep bir orta yolu kardeşçe, çünkü o benim kardeşim.
Duydunuz mu Bülent Hanım?
Hani biz bir orta yol bulmaya çalıştık.
Bir şey
ne senin
Ben asla, o benim kardeşim, onu yakmak için kesinlikle yani.
söyleyeyim mi? Bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir şey olmaz.
ama sahnede böyle bir şey olmaz.
Bak benimkisi surat... Öyle bir şey olmaz.
Pardon.
Bülent Hanım yalan mı? Yani öyle surat asacak falan filan. Burası sahne.
Kim surat asacak anlıyor?
Yenge, eşi.
Ha, eşiniz istemem.
Ay yapma, böyle şeyler yapma. Bak benimkisi mini istemiyordu. Ağzından girdim. Yalan mı Bülent Hanım?
Demek ki bu Demet, bu çifte konuşulacak çok şey var.
Öyle şey olmaz. Burası sahne. Aa, kaderini.
Toparlamamız gerekiyor. O yüzden yetiştirelim maça kadar.
Ama yani yaktı. Bu hafta zaten gitmezsin. Sana bir şey olmaz Mustafa. Sen sana da bir şey olmaz muhakkak. İkiniz de gerçekten çok kıymetli seslersiniz.
Zaten eğer ki böyle bir tarz varsa sen bu işi yapma.
Gerçekten çok kıymetliler.
Bir bakkal dükkanı aç evladım.
Aynen. Ah, aynen.
Orada otur. Hiç yapma bu işi.
Ben notumu veriyorum.
Sakın ha, aman girme o işlere.
Karını da rahatsız etme. Bir güzel beraberce çoluğunuz çocuğunuz oturun evinizde.
Buna bir karar ver yani. Aynen.
Çekirdek çıtlatın. Bakkal dükkanı aç otur.
Bak buna bir karar ver. Çünkü buraya gelen insanlar bize hep eleştiriyorlar. Bu sesleri mi buldunuz? Bak bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Çünkü buraya kadar gelen sesler müstesna, evet güzel sesler bulduk ama bir bu kadar da bulup da giremeyenler var. Onun için yerinizin kıymetini lütfen çok iyi bilin. Öyle eşti, dostu, annemdi, babamdı, kocamdı, karımdı. Hiç o işlere girmeyin. Çünkü bu sizin kariyeriniz ve siz bu işi sevdiğiniz için yapıyorsunuz. Gözleriniz parlıyor ve bu hafta senin şeyin sönük. Yani yapma abi. Yengeye selamımız, hürmetlerimiz sonsuz. O bence gurur duysun, ne güzel. Sen çıkıyorsun burada şarkılar söylüyorsun. 1000 tane insan, milyonlar belki mesaj atıyor. Ne kadar güzel bir şey.
Neyse. Bunlar değişmez.
Onun için toparlıyorum.
Bu mentalite
Evet lütfen.
8 ve
değişmez.
Ahsen'e 8 geldi.
ah sene çok bile gitti ama işte 8 bilemedim öbürüne ne. 8 işte 8 8.
Söyle.
Mustafa'ya da 8 geldi Demet'ten.
8-8. Benim düşüncem şu, şarkıya artık geçmiş olsun Bülent Hanım'ın dediği gibi. Pesten girip şanada ilk başta hemen dike çıkmasaydın o rahatsız etmeyecekti kimseyi. Ben öyle düşünüyorum. Mustafa, sen bu yarışmanın favorisisin. Yani hiçbir şey olmaz sana. Ama hanımefendi de hakikaten ilk üçün içinde. O da çok başarılı. Zaten eğitimi var.
Bu arada geçmiş olsun Serdar Bey.
Sağ olun. Sağ olun.
Gazetede okudum. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Kaza için diyorsunuz. Hemen toparlıyorum. Mustafa, senin bundan önce 23 gündür yaptıkların için 9 veriyorum. Bugünkü performansını düşünmeden hanımefendinin de bugün en iyi performansıydı bence.
Ama bugünü kale al.
9 veriyorum ona da.
Teşekkürler hocam.
Ortaç. Bugünü kale al bebeğim. Diğerlerinin hakkını yeme. Kurban olayım ne olur.